Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Erbilli insanlar güzel insanlar, güzel karşıladılar. Değerli bakanımız Aydın Bey de sağ olsun, ofisinde onu ziyaret etme imkanım oldu. Kendisi Türkiye'de eğitim almış bir hocamız. Sağ olsunlar. Kendisiyle tarihi mekanları gezme imkanı, fırsatı buldum. Özellikle kaleye çıkıp kaledeki tarihi camide bir ziyaretimiz oldu. Sonra da burada Muzafferettin Gökbörü Türbesi'ni ziyaret imkanı oldu. Ayrıca Kayseri Çarşısı'nı ziyaret ettik. Esnafla, buradaki tüccar insanlarla selamlaştık. Orada çayımızı içtik.
Halkımızla, insanlarla irtibatımız oldu. Gerçekten güler yüzlü, ticaretin çok merkezi olduğu bir şehirde güzel insanlarla karşılaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii tarihi kültürel mekanlar bizim kültürel mirasımızın, somut mirasımızın önemli hazineleridir. Bu hazinelerin Erbil'de korunuyor olması bir halk adına çok kıymetlidir. Burada hem Kürtler, hem Türkler, hem Araplar kardeşlik içerisinde farklı ırklardan, dillerden, dinlerden Irak'ın o kültürel mirasını korumanın gayreti içerisindeler. Ben emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Bu ziyaret ettiğimiz mekanlar neticede buralarda, bu şehirlerin inşasında emeği geçmiş insanlar. Bunları da bir vefa borcu gibi görmek lazım. Bizler de bizden önce vefat eden bu insanlara o vefa borcunun bir gereği olarak Türkiye'den gelen bir ziyaretçi olarak ziyaretimizi yaptık. Fatihalarımızı okuduk, selamlarımızı verdik. Böylece güzel bir ziyaret gerçekleştirmiş olduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Eğitim Bakan Yardımcısı değerli kardeşimiz Doktor Nazif Yılmaz Bey başkanlığında bir heyet Erbil'i ziyaret etmişti. Bu ziyaret kapsamında işte Türkmen Cephesi başta olmak üzere Erbil'de işte Kayseri Çarşısı, onun yanında Erbil Kalası, Sultan Muzaffer'in Gökbörü Türbesi'ni ziyaret etmişti. İşte burada bulunan esnaflarla görüşmeler yaptı. Bu ziyaret önemlidir. Her zamanki gibi Türkiye Cumhuriyeti'nden, ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nden Erbil'e gelen resmi heyet veya bu resmi ziyaret kapsamında her zaman Türkmenlerle de görüşmüştür. Bu o anlama gelir. Türkmenlere, Türkiye Cumhuriyeti her zaman Türkmenlerin yanındadır. Erbil'de olsun, Kerkük'te olsun, Telafer'de olsun fark etmez, Irak Türklerinin yanındadır. Bu mühimdir. Türkiye Cumhuriyeti bizim için çok önemli bir ülkedir. Geçmişten bugünümüze kadar işte eğitim olsun, diplomasi olsun, işte bütün alanlarda, siyasi olsun, bütün alanlarda Irak Türklerinin, Irak Türkmenlerin yanında olmuştur, destek vermiştir. Bu ziyaretlerde tabii bu Erbil, Ankara arasında olan ilişkilerin kapsamında olan bu güzel ilişkilerin içerisinde olan bu ziyaretler gerçekleştirir. Eğitim alanında da aynı zamanda bugün Irak'ta olsun veya Irak Kürdistan bölgesinde olsun Maarif Vakfı'na, Maarif okulları var. Erbil'de, Kerkük'te, Bağdat'ta. Bu önemlidir. Bu eğitim alanında Irak'ta olan Türkmenler başta olmak üzere diğer etnik bizimle yaşayan Kürtlere, Araplara aynı mesafede büyük bir desteği var eğitim alanında. Bütün alanlarda. O yüzden Türkmenlere de ayrıcalık bir önem verilmektedir. Bugün Erbil'de bulunan güzel bir şehir işte hem Türkmenler, hem Kürtler, hem Hristiyanlar, hem Araplar beraber birlikte yaşayıp güzel bir birlikte yaşamak prensiplerini ortaya koymuşlar. Biz bugün de burada değerli Bakan Beyimizle Doktor Bey'le beraber heyetiyle bu Erbil'de bulunan Sultan Muzaffereddin Gökbörü'nün mezarlığını, türbesini ziyaret etti. Bu manevi anlamda önemlidir. Bu mezarlık Erbil için önem taşımaktadır. Ayrıca Türkmenler için bir ayrıcalık var, önemi taşımaktadır. O yüzden bugün değerli kardeşlerimizle bu eseri yerleri, bu kültür merkezlerini ziyaret ettik. Bütün tarafları da başarılar dileriz.